Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensari Borsa Gündemi kanalına hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar, bol kazançlar diliyorum tekrardan size. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz Biotrend Enerji halka arz işlemleri gerçekleşecek. Bununla alakalı detaylı videoyu attım. Ardından bir video daha atacağım demiştim sizlere teminatlandırma ile alakalı. Sevgili dostlar, teminatlandırmanın amacı şu. Elinizde nakit yoksa burada sayacağım araçları teminat altına alıp elinizde şayet vereceği oranda nakit bulunduruyorsanız o nakitten çekecektir. Veyahut da elinizde bulunan teminatlandıracağınız aracı bozacak, oradan nakitinizi alacaktır. Amaç bu. Teminatlandırmayla alakalı yapı kredi yatırımın yapılmasıyla alakalı bir video atmıştım. Bunu kanala tekrardan yükleyeceğim. Diğer bankalardan da aynı şekilde internet bankacılığı üzerinden aynı şekilde benzer şekilde gerçekleşeceğini sizlere bildirmek isterim. Şimdi hangi kurumlarda neler var bunlarla alakalı başlayalım. Önemli olanlardan bahsedeceğim. Genelde döviz, BIST 30 hisseleri önemli. Bakalım hangi kurumlarda neler var. Deniz Yatırım Menkul Kıymetler Anonim Şirketi ve Deniz Bank Anonim Şirketi'nde sevgili dostlarım bakın döviz, ABD doları, euro, sterlin ve vadeli mevduat TL'yi kabul ediyor. Bunun dışında BIST 30'da yer alan payları kabul ediyor. Ancak BIST 30'da yer alan payları Deniz Yatırım Menkul Kıymetler Genel Müdürlüğü'nden başvuru yapabilirsiniz denmiş. A1 Kapital Yatırım'da ise sevgili dostlarım pay BIST 30'da yer alan payları aynı şekilde teminatlandırma yapıyor. Döviz blokesi var. ABD doları, euro ve sterlini de kabul ediyor. Ahlatçı Yatırım'da ise BIST 30'u kabul ediyor. Döviz blokesi, AB doları, euro, sterlin. Alan Yatırım aynı şekilde sevgili dostlar baktığımızda pay BIST 30 yer alan payları kabul ediyor. Ve değişken fonlar vesaire birkaç fonu da kabul ediyor. Buradan bakabilirsiniz, SS alabilirsiniz. Biraz bekletiyorum. Ve döviz blokesi olarak da ABD doları, euro, sterlini kabul ediyor. Bunun dışında Alnus Yatırım Menkul Değerler ise sevgili dostlar döviz blokesi, ABD doları, euro ve sterlin aynı şekilde pay BIST 30'da yer alan payları da kabul ettiğini söyleyebilirim. Alternatif Yatırım Menkul Değerler ise bloke, ABD doları ve avroyu kabul ediyor sevgili dostlar. Bunun dışında baktığımızda BIST 30'da yer alan payları da aynı şekilde kabul ettiğini söyleyebilirim. Anadolu Yatırım Menkul Kıymetler BIST 30 payları ve döviz blokesini kabul ediyor. Ata Yatırım ise BIST 30 payları ve döviz blokesini aynı şekilde kabul ediyor. BGC Partners Menkul Kıymetler BIST 30 paylarını ve vadeli mevduat ve katılma hesabını kabul ediyor. Bizim Menkul Değerler Albaraka Türk Katılım Bankası, bunların ikisi de baktığımızda şöyle BIST 30'da yer alan payları kabul ediyor. Sadece bizim Menkul Değerler Anonim Şirketi aracılığıyla başvuru yapılabilir diye de eklemişler. Dinamik Menkul Değerler BIST 30 payları ve döviz blokesini kabul ediyor. Garanti Yatırım Menkul Değerler ise baktığımızda sevgili dostlar dövizi kabul ediyor. BIST 30 yok burada. Gedik Yatırım'a baktığımızda BIST 30 yer alan paylar aynı şekilde döviz blokesi kabul ediliyor. Ve bunun dışında global menkul değerlere baktığımızda Ve bunun dışında arkadaşlar şunu da belirteyim. Bakın parantezin içerisinde sizin bankanız hangisi ise SS alın. Vadeli mevduatı da kabul ediyor. Yani nakit vadeli de ise onu da kabul ediyor bazıları. Global menkul değerlere baktığımızda ise BIST 30'da yer alan paylar döviz blokesini kabul ediyor. Halk yatırım menkul kıymetler baktığımızda BIST 30 paylarını kabul ediyor. Türkiye Halk Bankası'na baktığımızda sevgili dostlarım burada BIST yok. Döviz blokesi var bilginize. ICBC Türkiye yatırımda ise sevgili dostlar BIST 30 yer alan paylar ve döviz blokesini de kabul ediyor. Info yatırıma baktığımızda Info yatırım da BIST 30 payları döviz blokesini kabul ediyor sevgili dostlar. ING menkul değerler, ING özel bankacılık şubeleri ise pay BIST 30'da yer alan paylar döviz blokesini kabul ediyor. İntegral yatırım BIST 30'da yer alan paylar parantez içinde sadece integral yatırım anonim şirket merkezinde yapılan başvurularda kullanılabilir denmiş. Ve döviz blokesi bu da aynı şekilde integral yatırım merkezinden başvuruda kabul ediliyor. Investans yatırıma baktığımızda ise sevgili dostlarım pay BIST 30 yer alan paylar, vadeli mevduat blokesi ABD doları, euro ve sterlin ve bunun dışında baktığımızda döviz blokesini aynı şekilde kabul ediyor. Marbaş BIST 30 kabul ediyor ve döviz blokesini. Meksa yatırım yok, Metro yatırım da yok sevgili dostlar. Yani bloke edilecek rakamlar ve araçlar yazılmamış. Osmanlı yatırımda BIST 30 yer alan paylar ve birçok farklı emtia da aynı şekilde kabul ediliyor. Sermaye piyasası aracı yani. Oyak Yatırım, Albaraka Türk Katılım Bankası, Fiba Banka, Türkiye Finans Katılım Bankalarında ise döviz blokesi var sevgili dostlar. BIST 30 yok. Phillip Capital'e baktığımızda ise burada aşağı doğru inelim. BIST 30 payları aynı şekilde var. Bilginize. Bunun dışında baktığımda şöyle döviz yok. Piramit Menkul Değerler, Para Piyasası Fonu, pay, BIST 30'da yer alan paylar ve döviz blokesi. QNB Finans Yatırım, döviz blokesi. Strateji Menkul Değerler yok. Yani teminatlandırma aracı. Şeker Yatırım, Şeker Bank, BIST 30 <coughs> çok pardon. BIST 30 yer alan paylar döviz blokesini kabul ediyor. Tacirler Yatırım, Odea Bank'a baktığımızda BIST 30 yer alan paylar döviz blokesi kabul ediliyor. TEB Yatırım da yok BIST 30'la döviz. TEB Anonim Şirketi'ne baktığımızda ise burada da yok sevgili dostlar. Döviz blokesi var ama bilginize. Tera Yatırım menkul değerlere baktığımızda ise Tera Yatırım'da şöyle aşağı doğru inelim. BIST 30 payları var ve bunun dışında döviz blokesi de aynı şekilde var. Ünlü Menkul Değerler Anonim Şirketi'ne baktığımızda ise döviz blokesi ve pay BIST 30'da yer alan paylar var. Vakıf yatırıma baktığımızda BIST 30 yer alan paylar döviz blokesi var. Türkiye Vakıflar Bankası'na baktığımızda ise döviz blokesi var. BIST 30 yazmıyor bilginize. Yatırım finansman menkul değerlere baktığımızda BIST 30 yer alan paylar aynı şekilde var sevgili dostlar. Ve döviz blokesi var. Ziraat yatırım menkul değerlere baktığımızda Türkiye Ziraat Bankası Anonim Şirketi tüm şubeleri, prim menkul değerler, pay menkul değerler anonim şirketlerinde ise sevgili dostlar şöyle aşağı doğru değinelim, yok. Yani burada BIST 30 vesaire yok sevgili dostlarım bilginize.
Bu şekilde yapılıyor. Bunlara teminat altına alıp elinizde nakit yoksa BIST 30 hisselerinizi gösterip aynı belli bir rakamda katılmış gibi yapabilirsiniz. Tabii nasıl BIST 30 hisselerimizi bozdurmamak için nakit bulunduruyorsak portföyde, o nakit bulunduğu süreçte sizin gider nakitinizi alır. Eğer yoksa da BIST 30 hisselerinizi bozar, parasını oradan o şekilde çekecektir diye bildirelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bol kazançlar, hayırlı günler diliyorum.